Arkadaşlar herkese merhabalar. Bilişsel öğrenme psikolojisine devam ediyoruz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İşaret Gestalt kuramı var. Bu kuramı ileri süren kişi Tolman. Amaçlı davranışçılığın, yani işaret Gestalt'ın temel kavramları Tolman'a göre nelermiş bir bakalım. İşaret kuramı, işaret Gestalt kuramı ve amaçlı davranışçılık olarak nitelendirilebiliyor bu kuram. Her üçünü de gördüğünüzde aklınıza aynı şey gelsin. Tolman hem davranışçı hem de bilişselci bir adamdır. Bu da yani deve kuşu gibi, ne kuş ne deve. İkisinin ortası bir şey yani bu adamda ama bilişsel yönü ağırlıklı basıyor, haberiniz olsun. Öğrenme dikkat etmeden de gerçekleştirilir diyen kişi bu. Peki bunu nerede kullanıyoruz? Okullarda artık kullanımlarını çok sık görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bakın bu Avrupa'da ilk defa, Amerika'da ilk defa gördüğümüz bir metot. Çoğunlukla on basamakları çıkarken bu yazıları hiç okumazsınız. Gözünüzün bir ucundan geçer gider. Ama sürekli aynı basamakları inip çıkarken göre, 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 göre artık bu yazılar beyninizin altına, bilinçaltına doğru işliyor. Amacı da bu zaten. Bakın mesela ne diyor ilkokullarımızda? Kitap en iyi dosttur yazmış, en ortada görüyorsunuz. Bunun bilinçaltımıza işlemesi ümidiyle bu yazılar basamakların yukarı doğru çıkarken görünebilecek kısımlarına yazılmış. Dediğinde zaten açıklıyor burada. Dikkat etmeden, özel bir çaba sarf etmeden gerçekleşen öğrenmedir. Öğrenmek için hiçbir şekilde dikkat ve özel çaba gerekmiyor. Organizma öğrendiğini ihtiyaç duyduğunda fark eder. Yani bilinçaltı öğrenir. Dikkat etmeden öğrenilen bu bilgiler ihtiyaç duyulduğunda fark ediliyorsa eğer davranışa dönüşünceye kadar bellekte saklı kalıyor demektir. Burada bir başka örnek de var. Bir baba kızının dinlediği ama kendisinin hoşlanmadığı pop müzik şarkılarının sözlerini bir zaman sonra öğrendiğini fark ederse işte o baba gizli öğrenmiştir. Eğer genelde Müslüm Gürses dinleyen bir baba Serdar Ortaç şarkıları mırıldanmaya başladıysa ya da Aleyna Tilki dinliyorsa burada gizli öğrenmeden, yani Tolman'ın işaret Gestalt kuramından şüphelenmek gerekiyor. Bir de bilişsel harita yöntemini de ileri sürüyor. O ne demek? Yaşadığımız mekanla ilgili farkında olmadan gerçekleşen öğrenmedir. Bakın birisi bulunduğu şemada gezinti yaptığı zaman farkında olmadan yollar hakkında bilgi öğrenmektedir. 2'nin en kısa yol, 3'ün en uzun yol olduğunu geze geze farkında olmadan öğrenecek ve ileride ihtiyaç olduğu zaman bu öğrendiklerini kullanacaktır. Yani yaşadığı mekanla ilgili farkında olmadan öğrenme gerçekleştirecektir. Zihnimizdeki navigasyon dediğimiz şey aslında bilişsel haritadır. Şimdi Artvin'e ilk defa geldiniz. Bakıyorsunuz her taraf dağlık, şehrin merkezi bir tarafta, okul bir tarafta, yurt bir tarafta. Ya diyorsunuz ki burada ben yani yolumu kaybederim diyorsunuz.
2 hafta geçiyor, o ara sokaklardan sadece minibüsle bile geçseniz artık o yolları hemen öğrenmeye başlıyorsunuz. 3. hafta sizi Artvin'in neresine bıraksalar 2 dakikada yolunuzu bulacak hale geliyorsunuz. Artık avucunuzun içi gibi biliyorsunuz. Yani çok emek sarf etmeden de bir yerlerden geçtiğiniz zaman zihniniz orayı haritalıyor aslında. Bu da yer öğrenme oluyor. Bilişsel senaryo diye bir şey var. Hangi durumlarda nasıl davranacağımıza ilişkin öğrenmelerimiz de yine bir senaryo kapsamında özel bir çaba sarf etmeden öğrenilir. Henüz hiçbirimiz cenaze ya da düğün için kurslara gitmedik. Buna gerek yok çünkü. Ama iki durumda da nasıl davranacağımızı biliriz. Bu senaryolar çoğunlukla hiç farkında olmadan çevresel öğrenmeler yoluyla zihnimize kazınmıştır zaten. Hani cenazeye gittim de oturmaya mı geldik, hadi bakalım hep beraber ayağa kalkıyoruz diyen kimseyi bulamazsınız. Davranışlar amaçlıdır. Davranışlar amaca yöneliktir. Amaç gerçekleşene kadar da o davranış sürdürülür. Hepimizin yaptığı şey bu. Fare peynire ulaşmak için her türlü yolu deneyecektir. Bunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Halk arasında bir tabir var. Arayan Mevlasını da bulur, belasını da bulur. İyi bir şeyin peşindeyseniz, iyi bir temiz bir niyetiniz varsa sürekli o iyi davranışları yaparsınız ve er ya da geç iyi amacınıza ulaşırsınız. Başınızı belaya sokmaya çok niyetli, çok potansiyeli yüksek bir davranışa meylettiyseniz onu da başarırsınız. Geçmiş yıllardaki arkadaşlarımdan birçoğunun yaptığı bir şey, yani psikolojik danışmak için odama gelenlerde şu sorunu çok görüyoruz. Dönemin başı, daha Eylül ayı, yani okulun bitmesine daha 8 ay var, 9 ay var. Hocam ben bu sınavları geçemeyeceğim. Hocam ben bu dersi alttan alacağım. Kendini gerçekleştiren kehanete döndürüyor arkadaş bunu. Aslında farkında olmadan kendisine bir amaç belirliyor. Yani hocam benim çalışasım yok, benim bu işi yapasım yok, haberiniz olsun. Kalacağım, sonra sanki farkında değilmişsiniz gibi yapmayın diye kendi yolunu yapıyor aslında. Ve o amaç doğrultusunda bakıyorsunuz bir gün Milk Bar'da, bir gün Osmanlı Kafe'de, bir gün şurada burada, her türlü parkta, bağda, bahçede görüyorsunuz arkadaşı. Dönemin sonu geliyor. Hocam ben size demedim mi kalacağım diye falan yapıyor. Kalıyor zaten. Bir de amaçlı arkadaşlarımız var. Bunu her zaman söylüyorum. Sizin dersinizde de size söylemişimdir mutlaka. Bir derste sıraların ön tarafına oturan arkadaşlarım genelde pozitif amaçlı olan arkadaşlar oluyor. Ne yapıyor? Dersi dinlemek için oraya gelenler oluyor. Not tutuyorlar, gözünüzün içine bakıyorlar, anlamaya çalışıyorlar, anlamadıklarında soru soruyorlar. Bu arkadaşların amacı da öğrenmek. İlk başta zorlanabilirler. İlk sınava girer belki 50 alırlar. Sonra 40 alırlar ama vazgeçmezler. Amaçları öğrenmektir ve en sonunda zaten büyük bir başarıyla oradan mezun olur giderler. Yani siz o amaca ulaşana kadar o davranışı sürdürürsünüz.
Peki işaret Gestalt kuramında en az çaba ilkesi ne demek? Organizma amaca ulaştıracak en kısa yolu en az çabayı tercih eder. Bunu hepiniz yaşıyorsunuz. Burada bir örneği var. Bakın sağ taraftaki labirenti görün. Bir uzun yol var. Sonuca ulaştırıyor mu? Evet. Bir de kısa yol var. Evet, sonuca ulaştırıyor mu? Ulaştırıyor. Buradaki örneğimiz bu labirent ve fare örneği ama normalde biz bu bilgiyi nerede kullanıyoruz? Çok basit, sınavlarda. Eğer sınavlarda sizi 1000 sayfadan sorumlu tutup bir de üzerine ezber bilgi sorulacak olursa sol tarafınızda görünen kırmızı oktaki gibi uzun yolu tercih edip 1000 sayfayı ezberleme yoluna gitmezsiniz. Siz de sonuca ulaştıracak kısa yol olan arkadaşlarınızdan bakma, hızlı ve güzel notlar hazırlama ve arkadaşlarınızla sınavda onu paylaşma gibi yollar tercih ediyorsunuz ya da bireysel takılanlarımız olabilir. Anlayacağınız en az çaba ilkesine ister istemez zaten şartlanmış durumdayız. Dolayısıyla bizim de bu konuda farelerden çok farkımız yok. Örtük sönme diye bir şey var. Bu enteresandır. Yapılan ya da gösterilen davranış organizmayı amaca ulaştırmazsa davranış ortadan kalkar. Yani işe yaramayan şeyi terk edersiniz. Bu kadar basit. Beklenti gerçekleşmezse sönme gerçekleşir. Beklenti önemli bir kavramdır. Skinner'ın edimsel koşullanmasında pekiştireç neyse Tolman'da da beklenti odur. Yarın bir gün birileri size soracak olsa Skinner'ın edimsel koşullanmasındaki pekiştireç Tolman'da neye denk gelir diye düşünecek olsanız aklınıza beklenti gelmeli. Kateksis denen bir kavram var. Bunu psikolojik danışmanlar zaten gelecekte çok kullanacaksınız. Belli dürtülerle belli nesneleri ilişkilendirme durumudur. Hemen örnek vermek gerekirse Türklerin et deyince domuz eti yerine dana etini tercih etmeleridir. Açlık duygusuyla et ilişkileniyor ama her et değil. Bakın yan tarafta örnekler var. Olumlu kateksis, olumsuz kateksis şeklinde. Türkler açlık dürtüsünü kuzu, dana, tavuk etiyle ilişkilendirme eğilimindedir. Bu olumlu bir kateksistir. Ama Türkler domuz eti yemekten kaçınırlar. Bu olumsuz kateksistir. Dürtüyle nesne ilişkilendirirseniz eğer bu olumlu kateksistir. Dürtüyle nesne ilişkilendirmekten kaçınırsanız bu olumsuz kateksistir. Almanlar açlık dürtüsünü domuz etiyle ilişkilendirmektedir. Olumlu kateksis. Hindular, buraya Hintlar yazmışız ama Hindular inek eti yemekten kaçınırlar. Bu da olumsuz kateksis oluyor. Eşdeğer inançlar var. Bu ne demek? İkincil ihtiyaçların birincil ihtiyaçlarla yer değiştirmesi durumudur. Ne demek bu? Bir kadının yemek yemeye giderken bir anda bir mağazada ayakkabı görüp bütün parasını ayakkabıya yatırıp eve aç olarak dönmesi durumu bazen eşdeğer inançların açıklaması haline gelebiliyor. Bir de Oscar Wilde vardı. Belki de bu adamı duymuşsunuzdur. Onun da meşhur bir sözü var. Temel ihtiyaçlarım olmasa da yaşarım, bana lükslerimi verin diyen ne ödüğü belirsiz canlı türü. İşaret Gestalt vardır. Alan beklentileri diye bir kavram var. Organizmanın kendisini neyin nereye götüreceğini öğrenmesi işidir.
Hangi işaretin nereye götüreceğini öğrenmesidir. Klasik koşullanmanın bildiğiniz aynısıdır. Yani zil çaldı, et gelecek, gökyüzü karardı, yağmur geliyor gibi. Neyin neye sebep olacağına dair beklentimiz alan beklentisi oluyor. Ve alan biliş yolları diye bir kavram var. Bakın bir problem çözme yollarıdır bunlar ya da tercihleridir. Bir problem çözümünde kullanılan yöntem başka bir problem çözümünde de kullanılabilir. Benzer problemlere transfer etmektir bir çözümü. Yağmur yağdığı zaman kafamızı gazeteyle koruruz. Normalde gazetenin işlevi kafa korumak değildir, okumaktır. Güneşten kafamızı korumak amacıyla da gazete kullanırsak işte o zaman alan biliş yollarını kullanmış oluyoruz. Sağ tarafınızda alan biliş yollarını çok zekice kullanan kuvvetle muhtemel öğrenci ırkına sahip bir arkadaşımız var. Bakın normalde kettle'ın amacı nedir? Su kaynatmak. Ama bu arkadaşımızın evinde tencere, ocak, ya tencere varmış gerçi sol tarafta görünüyor ama ocak mocak yok. Varsa da bu arkadaş beceremeyecek gibi duruyor. En azından tüpü yok herhalde. Ne yapıyoruz? Sonuçta makarna için kaynamış suya ihtiyaç var. O zaman bastır kettle'ın içine demiş arkadaşımız ve öğrenci zekasını burada kullanmış. Böylece alan biliş yollarından faydalanmış arkadaşımız. İşaret Gestalt kuramında dürtü ayrımları kavramı var. Bu ne demek ona bakalım. Dürtü ayrımları belli dürtülerin belli davranışları ortaya çıkarması durumudur. Bakın burada bir örnek verilmiş. Fare başta suyu içmeye gitse bile bir sağa bir sola gidiyor. Az önceki örnekte gördük zaten. Lakin zamanla dürtüleri davranışları yönlendiriyor ve acıktığı zaman kesin sağa gidiyor, susadığı zaman kesin sola gidiyor gibi. Labirentin sağına yemek, soluna su koyarsanız çarşı bu şekilde karışmış oluyor. Peki yan tarafta görmüş olduğumuz resim ne? Bakın bunun reklamda da faydalanıldığını görüyorsunuz. Reklamdaki slogan neydi? Canın çektiyse Jos, ver coşkuyu diyordu. Sizin dürtülerinizi ayrıma kavuşturmayı umut ediyor bu reklam. Canın mı çekti? Yani acıktın mı? O zaman acıkmanın çözümü olarak diğer fast food restoranlarına değil bizimkine gelin demeye çalışmışlar. Beyin temelli öğrenme var. Donald Hebb. Bakalım kuramında nelerden bahsediyor. Beyin paralel bir işlemcidir diyor. Öğrenme fizyoloji ile ilgilidir. Beslenme, uyku gibi nitelikler beynin çalışmasını doğrudan etkiler diyor. Anlamı oluşturma ve araştırma doğuştandır. Yaşamsal bir niteliğe sahiptir. Örüntü oluşturmada beklentiler, ilgiler, tutumlar gibi duygular önemlidir. Örüntüler özneldir, yani kişiye özeldir. Standart değildir. Beyin parça ve bütünleri eş zamanlı olarak işler. Hem parçayı hem bütünü. Bu ne demek? Analitikçilere de karşıyım. Gestaltçılar da hikaye yazıyorlar. Hepsi bir arada olur diyor. Bu da beyin temelli öğrenme. Sağ lob parçacıdır, yani analitik çalışır, parçaları analiz eder. Sol lob bütüncüdür, yani matematiksel ve mantıksaldır. Bu da biraz daha benim sevdiğim tarza giriyor. Nöral şekilde yaklaşmış konuya. Öğrenme hem odaklanmış dikkati hem de çevresel algıyı içerir. Dikkat edilen uyarıcılarla birlikte dikkat edilmeyenler beyne yansıtılır.
Yani beyniniz farkında olduğu, olmadığı her şeyi işler diyor. Gizli öğrenmeye vurgu yapılmaktadır. Öğrenme bilinçli ve bilinçsiz süreçleri içerir. Yani her şey, çevrenizde olup biten her şey kayıt altına alınır ve öğrenilir diyor. Ha bilinçli veya bilinçsiz fark etmez diyor. Farkına varmadan öğrenilenler gecikmeli olarak ortaya çıkarlar ve kararlarınızı belirlerler. Bunu da aile içi ilişkiler dersinde hatırlarsınız, söylemiştik size. Gelecekteki eş seçimleriniz veya çocuğunuza davranış şekilleriniz o güne kadar gördüklerinizin birer yansıması olacak diyorduk ailenizde. İşte beyin temelli öğrenmede bilimsel olarak bir kez daha bu gerçeği ortaya çıkartıyor aslında. Ve Donald Hebb diyor ki iki tür bellek vardır. Uzamsal bellek ve mekanik bellek. Uzamsal bellek kodlamaların, örgütlemelerin, örüntülerin oluştuğu bellektir. Mekanik bellek ise genelde ezber öğrenmelerin yerleştiği bellektir. Olgu ve beceriler uzamsal bellekte yer alır. Yani bir yeteneğiniz varsa bu uzamsal bellekte olur. Öğrenme teşvikle birlikte artar, tehditle birlikte azalır. Güdülenme ilk defa burada yer alır demiş. Bu da ne demek? Eğitime yansıması var demek bu kuramın. Yani çocuğu gaza getirirseniz güzel öğrenir, tehdit ederseniz sadece siz oradayken dediğinizi yapar ama gerçek bir öğrenmenin gerçekleşme şansı yok demektir. Her beyin tektir, biriciktir. Yani kendisine özel yöntemleri vardır. Genel uyarılmışlık hali ve kaygı orta düzeyde olmalıdır. Bunu daha önce söylemiştik. Kaygıyı çok aşırı artırırsanız, yani eşik değerin üzerine çıkarsanız öğrenme ortadan kalkar. Çok aşağıda olur, hiçbir şey umursamazsa yine öğrenme olmaz. Orta düzeyde olması gerekiyor. Ve bakalım eğitime yansıması, zaten az önce söylemiştim. Okul öncesi ve ilköğretimde çocuğa zengin bir öğrenme çevresi oluşturulması gerekiyor. Yani olanakları sunacaksın, gerisini çocuk halledecek zaten. Öğrenme çağrışımsal ilkelere göre oluşur. Çevresindeki her şeyi öğreniyorsa bilinçli veya bilinçsiz olarak gördükleri çocukta çağrışımlara sebep olacak demektir. O zaman öğrenme çevresini düzgün oluşturacağız anlamına geliyor bu. Normal düzeyde uyarılma tüm yaşam fonksiyonları için geçerlidir ve gereklidir diyor. Demek ki çocuğun dikkatini uyanık tutacağız. Aşırı kaygı ve düşük kaygı öğrenmeyi olumsuz etkiler, az önce söylemiştim zaten. Peki gelelim bu Donald Hebb'in kuramının eğitimde nasıl yansımaları var? Peki öğretmenler bu kuramdan nasıl faydalanacak? Buna bir bakalım. Döngü ve ritim kavramı var bu nörofizyolojik kuramın içerisinde. Nörofizyoloji ne diyordu? İnsan vücudu bazen enerjiyi atmaya ihtiyacı var, bazen dinlenmeye ihtiyacı var, değil mi? Bu bizim döngü ve ritmimiz oluyor. O zaman dersin esnasında enerjik etkinliklere de yer vereceğiz. Ha, yandaki resimde gördüğünüz kadar coşmaya belki gerek olmayabilir ama coşulursa yine güzel olur. Onu da söyleyelim. Çok eğlenceli hocalarımız olabiliyor. Siz de kendi gençliğinizden, siz de kendi lise yıllarınızdan hemen hatırlayın. İlla vardır iyi hocalarınız, denk gelmiş olabilirsiniz. Derste oyunlu, eğlenceli, hoplamalı, zıplamalı bir şey yapıldığı zaman O derse motivasyonunuz artabiliyor. Tabii ki bütün ders bu şekilde gitmez ama arada bir gerekiyor bu. Ve beslenme meselesi. Bakın kuramda az önce ne söylenmişti arkadaşlar? Beslenme beynin çalışmasına olumlu etkisi olan bir kavramdır demişti. Yani siz bütün gün saçma sapan besleniyorsanız, fast food yiyorsanız, abur cuburla besleniyorsanız kafanıza gidecek olan yakıt, yani sağlıklı besin maddeleri eksik gideceği için kafanız doğru düzgün çalışmayabilir. Bir diğer sonucu, eğer kahvaltısız şekilde okula gidiyorsanız kafanız belli bir noktadan sonra yakıtı bittiği için durabilir. Bunu görürsünüz. Onun için ilkokullar bunu nasıl kullandılar? İlkokullarda ikinci ya da üçüncü ders saati beslenme saatiydi. Neden? Çocuğun kafası duruyor çünkü artık hoca anlatıyor, çocuk almıyor. 40 dakika aralıksız anlat, çocuk dinlesin. Teneffüse çıkılsın, bir daha 40 dakika, sonra bir daha 40 dakika ama kafada yakıt bitiyor. Beynin yakıtı nedir? Sayısalcı olanlarınız biliyordur arkadaşlar. Glikoz denilen bir şey. Ve hızlı tükenir bu arada, onu da söyleyelim. Vücudunuza giren enerjinin %80'ini önce beyin kullanır. Dolayısıyla oturduğunuz yerden kafanızdaki glikozu bitirmeniz mümkündür. Bitmemesi için de yakıt tüketmeniz lazım. Yani beslenmeniz lazım. Ve beyin beden birlikteliği söz konusudur. Yaparak, yaşayarak öğrenme vurgusu vardır burada. Bu ne demek? Yani şöyle durağan bir öğrenme, sağlıklı bir öğrenme değildir. Hatta öğrenme değildir diyor bu kuram. Çünkü bu sizin nörofizyolojinize aykırıdır. Yani ben burada sap gibi oturayım, karşıdaki hoca sap gibi anlatsın, ne vücut dili kullansın, ne ses tonu değişsin, hiçbir eğlence olmasın, dikkat çekici hiçbir şey yapmasın, o bana robot gibi anlatsın, ben robot gibi öğreneyim diye bir dünya yok diyor. Beyin ve beden birlikteliği var olmalı. Yani beni bir şekilde işin içerisine katması lazım. Dikkatimi uyanık tutması lazım. Arada bir kalkacağım, hoplayacağım, zıplayacağım, bir şeyler olmaz. Bir aksiyon lazım yani. Ve gerçek öğrenme uygulayarak öğrenmedir aslında. Somut olarak o işi yapıyorsanız öğrenirsiniz. Bunun en güzel örneği aslında mühendislik fakültelerinde, bilhassa da bilgisayar mühendisliğinde. Şimdi tahtaya sabahtan akşama kadar bilgisayar mühendisliği ile ilgili kodlar yazın. Çocuk öğrenmiyor, vatandaş öğrenmiyor. Önüne bilgisayarı koy, arkadaşlar oturun kod yazın diyeceksin adama. O zaman öğreniyor. Yapabilmesi lazım yani. Uygulamadığı zaman bir şey öğrenmemiş oluyor. Bu sizin için de geçerli olduğundan son yıllarınızda artık psikolojik danışmalara başlayacaksınız ve böylece öğrenmeye çalışacaksınız. Çoklu yollar denenmelidir diyor yine nörofizyolojik kuram. Çünkü herkesin kafasında tek bir öğrenme yolu yoktu. Az önce söyledik size, beyin biricikti. Herkesin farklı öğrenme şekilleri vardı. Birisi sayısal konuları müthiş öğrenebilirken birisi sözel konularda harikalar yaratıyordu. O zaman konuyu öğretecek olan kişi farklı yol ve yöntemleri de deneyip o farklı beyinlere de ulaşmaya çalışmalıdır diyor aslında. Burada çoklu zeka kuramına önemli bir atıf var ama şunu da belirtelim. Çoklu zeka yani Gardner'ın kuramı geçmiş yıllarda çürütüldü.
Bu kuramın çürümüşlüğü de olduğundan çoklu zeka dense de siz çoklu yöntem olarak aklınızda tutsanız sanki daha sağlıklı olur gibi. Ve bakalım anlama, bütüncül öğrenmeye izin verilmelidir. Yani şimdi az önce Donald Hebb'in Gestalt'a meydan okuduğunu söyledim size ama meydan okurken onu reddederek meydan okumuyor. Sadece Gestalt yoktur diyor. Gestalt da vardır, diğer yöntemler de vardır. Yani diğer kuramları aslında uzlaştırarak onlara meydan okuyor. Hepsini reddederek değil. İsyan etmiyor yani. Duyguların ifade edilmesine de yer verilmesi gerekiyor derste. Robotik öğrenme yoktur. Bunu biraz önce de söyledim zaten size. Hoca anlatsın robot gibi, çocuk robot gibi dinlesin. Hayır. Sevinçlerini, üzüntülerini, heyecanlarını, neyse artık o anki duygusu, onları ifade etmesine cesaret vermek gerekiyor. Çünkü kişi insan olduğunu hissettiği oranda bir mekana, bir ortama bağlılık hisseder. Psikolojik danışmanlar olarak sizin karşı tarafta hayranlık uyandırma sebeplerinizden bir tanesi aslında yine budur. Çünkü vatandaş normalde kendisini olduğu gibi ifade edemez günlük hayatta. Bunu siz de yaşıyorsunuzdur yani şu anda. Henüz daha psikolojik danışman olmadınız. Ama kendinizi her zaman olduğunuz gibi ifade edebilir misiniz? Yoksa siz de sağda solda bazı davranışlarınız ve özelliklerinizin dışlanacağını bildiğiniz için iyi kötü maskeler takar mısınız? Takarsınız, ben size söyleyeyim mesela. Kendi taktığım, sizin de taktığınız bazı maskelerden bahsedelim. Argolu, küfürlü konuşur mu bizim halkımız? Evet, buna dürüst olalım ki ben de dahilim. Bugün medyada gördüğünüz çok meşhur kişiler de dahil, politikacılar da dahil, aklınıza kim geliyorsa. Ama şöyle bir şey olmaz değil mi? Yani bir politikacı mesela, bir devlet lideri, sevgili halkım Allah topunuzun belasını versin diye bir konuşma yapılmaz. Sevgili halkım bunları yapmayın etmeyin falan filan denir. Arkadaş dost ortamında adam yine öyle konuşur yani. Hepimizin böyle maskeleri vardır ama psikolojik danışmada bu maskeler çıkartılır. Çıkartılması gerekir ki adam senin özüne ulaşabilsin. Ve kendisi olduğu gibi davranabildiği için o ortamlar bağlılık hissi uyandırır kişide. İşte Donald Hebb bunun derste de öğrenme ortamlarında da olması gerektiğini söylüyor. Bireyin ilgi ihtiyaç tutumlarının fark edilmesi önemlidir diyor. Bu dersler için çok önemli. Sizin için ise mesleki gereklilik artık. Hali hazırda bunu yapamadığınız durumda danışma yapmamış oluyorsunuz. Değerlendirme çok önemlidir. Bu sizde yok çok fazla belki ama en azından psikolojik danışman olarak. Ama öğretmenler değerlendirmeyi düzgün yapmak zorundalar. Anında dönüt ve düzeltmenin verilmesi gerekiyor. Yani hatası varsa hemen bak arkadaşım şurada hata var, şunu şöyle doğrusuyla düzeltelim denmesi lazım. Bunun gerekçesi de şu: yanlış sinaps yani nöral ağların oluşumunun önüne geçmek önemlidir. Eğer ki bu ağlar oluştuktan sonra dönüt verecek olursanız o ağların yeniden düzenlenmesi için ikinci bir enerji daha harcanması gerekecek. Bu da sıkıntı anlayacağınız.
Ayrıca bireye öz değerlendirme becerisi kazandırılmalıdır. Bu çok güzel bir şey. Yani kendi hatasını görecek beceriye kavuşturulması gerekiyor kişinin. Teklik ve biriciklik ön planda tutulmalı. Bireysel farklara dikkat edilmeli. Herkese standart şekilde yaklaşılmamalı. Yani tek beden herkese uyar yaklaşımı dediğimiz o berbat yaklaşımı kullanmamanız gerekiyor. Herkesin kendisine ait öğrenme yolu, herkesin kendisine ait duygularını anlama ve ifade etme yolu olduğu gerçeğini unutmamanız gerekiyor. Ve son olarak akıl yürütme yoluyla öğretmenin parçaları olan tümevarım, tümden gelim ve analojiyi, özelden özele akıl yürütmeyi ilk kez Hebb ortaya koymuştur. Bakın bunlar KPSS'de çok çıkacak sorular. Tümevarım, tümden gelim ve analoji, yani özelden özele akıl yürütme ilk kez Hebb tarafından ortaya konmuştur. Akıllı yürütme yoluyla öğretme en güvenilir ve en sağlam öğrenme türüdür. En hatasız öğrenme içgüdüsel öğrenmedir. Yani birden aha buldum diyorduk ya, içgüdüsel öğrenme. İşte o aha dediğinizde öğrenme tam ve eksiksiz olarak gerçekleşiyordu zaten. Dolayısıyla hatasız olması lazım. Akıl yürütme yoluyla öğrenmede rastlantısallığa yer verilmez. Yani tesadüfen öğrendim diye bir şey yok. Beyin aktif olarak tüm bilgileri işler ve en nihayetinde onu bütüncül bir yapıya kavuşturur. Mesele bundan ibaret. Evet sevgili arkadaşlarım, bu haftanın konusu da burada bitiyor. Ve artık konularımız azalıyor. Giderek finale yaklaşıyoruz. Soru çözmeye, farklı soru tipleriyle muhatap olmaya devam ediyoruz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.